Kıl deyip geçme. Numan Erciyes. Kış günlerinde hastalanmamak için dışarıya çıkarken ne kadar da çok şey giyeriz. Sıcak günlerden farklı olarak pardösü, kaşkol, şapka, eldiven, kalın çoraplar, botlar, içlik, hatta kulaklık. Ancak hayvanlar için değişen bir şey yoktur. Mesela sokak hayvanları, kediler, köpekler her zamanki gibi kendilerine lütfedilen hem yazlık hem de kışlık olan kıllarla donatılmış tabii kıyafetleriyle dolaşır. New York'taki Amerikan Tabiat Tarihi Müzesi idarecisi olan Robert Voss, kürkün memeliler için sağladığı en büyük faydanın iç sıcaklıklarını koruyarak ısı düzenlemesine yardımcı olduğunu ifade etmektedir. Gerçekten de kutup tilkileri ve kutup ayıları gibi hayvanlar onlara ihsan edilen kalın kıllarının yardımıyla hayatta kalırlar. Kürkleri deriye yakın bir hava tabakası meydana getirerek termos gibi vücut ısısını korumaya yardımcı olur. Bu tür hayvanlar harikulade bir şekilde yazları kılların bir kısmını döker çünkü sıcak havalarda yoğun kıla ihtiyaç yoktur.